Evet, bakınız Gulag.
Adam var, adam var. Yukarıda adamın armor yok.
Oğlum ben oyunu satın aldım zaten.
Gel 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 gel.
Kim öyle gene?
Adam sırf goy goy ya. Yemin ediyorum sırf goy goy.
Beni mi çağırdın sen?
Ha, seni çağırdım ha.
Geldim.
Gel.
Biri sıkıyor bu arada, haberin olsun.
Biri sana mı sıkıyor?
Yani o yüzden seni kollamam lazım. Nereden sıktığını bilmiyorum.
Bravo.
Gel bakalım. Gel bakalım. Burada aa, ooo.
Gördüm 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 şurada.
Şu istikametten vuruyorlar. Bana geliyor kayarak.
Lan al silah. Benim oyun takıldı. Bir dakika dur. Ha.
Vurdu beni.
Oğlum benim oyun takıldı oyun.
Beni aldı.
Yani normal normal, çok normal.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Bana da sıkıyorlar arkadan işte. Aleykümselam Ahmet, hoş geldin.
Your teammate's done in. They're returning to base.
Hayır, korkumdan arkama dönüp silah değiştiremedim ya.
You're all that's left. Get it done.
Bir işaretle şey. Gerçekten daha uzaktasın. Bitti mi? İşaret abi.
Yapma. İnsan mı oraya? Ne diyorsun? Gördüm.
Efendim?
Team wiped. İşaretli abi daha.
Enemy UAV overhead.
Buraya daha girmemişler.
Abi 2'de 2 adama çok güzel yapıştırdım. Arkada şu işaretlerim, şurada adam var abi. Şurada.
Dikkatli ol. Armor sana atayım. Neredesin? Geliyorum. Geldim. İçeri giriyorum. Bunu al. Şu vurduğum adama doğru yaklaşmamız lazım. Onun silahlarını sana alalım. Ama arkadaş var, dikkatli ol. Tamam, benim vurulduğum yeri hatırlamıyorum. Aynen.
Ben de alabilirim aslında ama.
Senin vurduğun yer çok çok ilerisi.
Çünkü ben almıştım şeyi.
Gördüm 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 gördüm. Şurada. İşaretlediğim tarafta. Şurada.
Ben de hala görmedim adamı ya.
Şurada ya.
Kamyonun burada bir yerde değil mi?
Dikkat, adam bana sıkıyor.
La vuramadım ya herife. Çıkacak oradan, vur.
Geliyorum. Düştü oğlum herif.
Şeyini indirdim.
Kendini kaldırıyor galiba. Ne bu?
Ben de düştüm.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bir iptal.
Evet.
Öteki of.
Assist elimination.
Öteki bayağı uzakta, bayağı uzakta. Sniper var.
Al, aldın mı?
Sniper var. Dikkat et. Gitme gitme gitme. Hayır alamadım. Gitme. Beni kurtar. Beni kurtar. Beni kurtar.
Ha tamam. Sen düştün mü?
Çabuk çabuk çabuk, adam koşuyor. Biri düşük, biri sniper uzaktan bakıyordu. Geliyor adam büyük ihtimal.
Bas bas pipilere bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Sen adama bak. Gördüm. Şurada.
Ben göremedim.
Ağaç kıyısı şurada. Armor kırık. Armor kırık.
Gaz geliyor.
Şurası. Armor yok. Armor iptal. Arkadan sıkan var.
Öldü mü?
Öldü öldü öldü. İkisi de öldü. Gel bunları silahlı topla abi. Armorları. Alan dışına çıktım. Yanlışlıkla.
Blue, red kartı varmış bir de.
Haydi. Aşağıda. Aşağıda iki kişi. Biri düşük.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Team wipe.
Çok temiz.
Sanki ısınmaya başladım ya. Şu binada bir takım var. Araba geliyor önümüze.
Hmm. Çok uzaktılar.
Yapma be. Arkaya giderken bir tane yapıştırdım, onu da yapıştıramadım.
Gördüm de çok uzaktaymış. Bekleyelim. Sağlı sollu.
Ya şu an yerimiz çok iyi abi. Sadece uzaktan sniper yemezsek problem yok.
Bir de geldiğimiz taraftan sürpriz gelmemesi lazım.
Zannetmiyorum geleceğini ama belli de olmaz.
Ben o tarafa bakıyorum, tamam.
Tamam. Lan nasıl girdi oraya be? Adam ense köküne bir tane yapıştırdım. Şu evden girdi abi. Şuraya içeri girdi.
17 kaldı.
Ben sağa konsantre edeyim.
Bu arabayla inenler birbiriyle çatışıyorlar.
Yeni gaza bakalım ne verecek.
Tamam.
Fighting's over. Now it's a ghost town.
Çok güzel. Böyle böyle.
Tamam. Biz buradan yavaş yavaş yaklaşacağız.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Şimdi, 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 şimdi.
Şimdi gözükmeyelim.
Alanla beraber.
Gözükmeyelim.
Loadout drop headed your way.
Herifler nerede ya?
Ona konsantre olalım. Benim gibi gitmek isteyen çıkabilir ona.
Drop ama.
Hı.
Bizim drop'un olduğu yerde kaç tane var? İki kutum var, bir kutum var. Bakayım. İki var. Bir takımın daha var. İyi, arkamız temiz. Gördüm. Şuradan karşıdan iki takım geliyor.
Gas is inbound.
Şimdi. Yavaş yavaş.
Nereye gidiyorsun? Ben buradayım.
Hoppala. Çok fena sniper yedim. Beni kaldırman lazım. Çabuk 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 çabuk. Fatih, Fatih. Yatıyorum arkada.
Geliyorum abi.
Hemen alalım abi, hemen alalım.
Az siktir. Az siktir.
Bize şey atmış. Arkamız geliyor, arkamız geliyor. Şurada yukarı çıkıyor. Abi o da düştü, ben de düştüm ya. Şansa bak. Beni alabilecek misin?
Only 10 are left.
Bir saniye. Sen kalk da ben ölmek üzereyim. Seni bir kurtaralım.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Abi onlarda da düşük var. O da arkadaşı kaldırdı. Görmüyorum ki adamı.
Ben ona gömdüm, o bana gömdü. İşte gömmece.
Biri düştü. Koşuyorum ona.
Arkandayım.
Arkadan var, arka var, arka var.
Got gas moving in.
Tamam, bunlar iptal.
Nereden? Oo, tepede sniper var şurada.
Tepeye.
İki tane sniper var. Beni aldı.
Ha siktir ya, çok bok.
Beni kaldırman lazım.
Öf.
5 left.
İşte ağacın arkasına çok iyi atman lazımdı.
1 of 5 remaining.
Şerefli bir üçüncülük.
Fought hard out there. Return to base for debrief.
Kaçıncı oldu? 3 mü olduk? Vay anasını ya.